Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane bomba atar silahın açık olmadığı kilidini açmak için yer göstereceğim. Yani şöyle bir tane silah, yani göstereyim hemen silahçıya gidip. Arkadaşlar size Allah dan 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 yerini göstereceğim silahın açılması için. Arkadaşlar benim başka bir oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Tabi yorumlar açıksa, yani bilmiyorum açık mı kapalı mı. Arkadaşlar. Şöyle hemencecik gideceğiz, tamam arkadaşlar. Silahı göstereyim ben size. Allah Allah. Bismillah. Biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Bomba atar gibi. Hemen inelim. Go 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 Franklin go. Şunu göstereyim. Şu arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Bu değil. Arkadaşlar bu değil. Şu arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar. Böyle. Onun yerini göstereceğim size. Bir saniye, ben kendi tabancamı bir çalıştırayım.
One of them will show an ex-wife you mean business.
600 lira. Bende olan bir tabanca yok mu? Ha? Sürücü. 473 lira. Benim 146.500 lira. Zaten var. 100 lira. 200 lira. 400 lira. 500, 600. Hey, bu çok güzel. Ben bunu alacağım. 800'e 1000. 1500. 200 800 arkadaşlar, ben bunu alacağım. Pembik pembik. Arkadaşlar hemen götüreyim ben sizi oraya. Arkadaşlar şu polis karakolu var ya arkadaşlar. Buranın diğer yeri tam burası. Bura arkadaşlar. Direkt gidelim. Görürsünüz. Görmeyebilirsiniz de bilmiyorum. Yani tam orada oluyor. Ben size onu söyleyeyim de. Ben onu aldığım için o gözükmeyebilir arkadaşlar.
Hani haberiniz olsun. Gözükmezse siz almışsınızdır büyük ihtimalle. Ben almamıştım. Daha yeni aldım. Geçen gördüm. Motorla çıktığımda gördüm oraya. Arkadaşlar oraya bisikletle de çıkabilirsiniz. Bakın arkadaşlar hemen inelim biz bir. Hemen bisikletimize binelim. Bir buraya çıkalım. Allah çıkamadık. <laughs> Şöyle arkadaşlar tık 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 tık. Bakın arkadaşlar karşıda görmüş olduğunuz gibi hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Böyle çıkıyoruz hemencik. Hop hop. Direkt arkadaşlar burada. Böyle iniyoruz. Silahımızı alıyoruz. Yani burada olur. Yani haberiniz olsun. Size bir video daha içeriye atacağım bugün arkadaşlar. Görüşürüz.